Olan meclis toplantısı gündemine hoş geldiniz. Gündem maddelerini okuyorum. Bir, meclis üyeleri tarafından verilen önergelerin ihtisas komisyonlarına havale edilmesi, İhtisas komisyonundan gelen raporların okunması. 3. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 64. maddesinde her yıl bütçesinin kesin hesabı belediye başkanı tarafından hesap döneminin bitiminden sonra Nisan ayı içinde encümene sunulur. Kesin hesap belediye meclisi Mayıs ayı toplantısında görüşülerek karara bağlanır hükmüne istinaden belediyemizin 2024 yılı gelir ve gider hesaplarını içeren kesin hesap mizanı ile cetvelleri tanzim edilerek dosya halinde sunulmuş. Mali İdare Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliğinin 40. maddesine istinaden müdürlüğümüz tarafından mali yılın bitiminden itibaren hazırlanan kesin hesap cetvelleri belediye encümenimizin 17.04.2025 tarih ve 109 sayılı kararıyla incelenmiş olup 5393 sayılı yasanın 18 Taksim B maddesi gereğince kesin hesap eklerinin belediye meclisinde görüşülmesi. Dördüncü konumuz belediyemiz ile Japon hükümeti tarafından sivil toplum kuruluşları ve yerel yönetimlere yönelik uygulanan hibe programı olan The Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects kapsamında belediyemiz tarafından yürütülecek olan Haliliye'de gezici sağlık tarama aracının sağlanması projesinde bir adet gezici sağlık tarama aracı hibe edilmiştir. Söz konusu aracın belediyemiz tarafından 2024 Taksim 7 sayılı ve tasarruf tedbirleri konulu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi uyarınca Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın muvafakatı talep edilmektedir. Bu nedenle gezici sağlık tarama aracının satın alınmasına esas Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Devlet Malzeme Ofisi ve diğer ilgili kurum ve kuruluşlara ibraz edilmek üzere belediye meclisince onaylanması konusunun belediye meclisinde görüşülmesi. Beşinci konu Şanlıurfa ili Karaköprü ilçesi Karaköprü mahallesinde bulunan mülkiyet Haliliye Belediyesi'ne ait 3628 ada 15 numaralı parselde kayıtlı arsa vasıflı 1575,57 metrekare yüz ölçümlü taşınmazın 6183 sayılı AME alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanunun geçici 8. maddesi kapsamında işlem tesis edilmesi suretiyle kamu kurum ve kuruluşlarına SGK, maliye ve benzeri trampa devir veya satışın yapılması konusunun 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18 Taksim E maddesine göre belediye meclisinde görüşülmesi. Altıncı konumuz 17.12.2024 tarihli ve 32.755 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik hükümleri uyarınca C15 grubu ve üzeri belediyelerde veteriner işleri müdürlüğü kurulması zorunlu hale getirilmiştir. Bu itibarla belediye başkanlığımızda iş ve işlemlerinin mevzuata ve norm kadro standartlarına uygun hale getirilebilmesi amacıyla Veteriner İşleri Müdürlüğü Müdürlüğü'nün kurulması ve bir adet birinci dereceli Veteriner İşleri Müdürü kadrosunun ihdas edilmesi, kurulan müdürlüğünün bütçe, personel ve görev tanımlarının çıkartılacak yönerge ile düzenlenmesini 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 48. maddesine istinaden Belediye Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması. 7. konumuz 09.04.2023 tarihli ve 32.158 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren belediye ve bağlı kuruluşlar ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik hükümleri uyarınca C15 grubu ve üzeri belediyelerde Afet İşleri Müdürlüğü kurulması zorunlu hale getirilmiştir. Bu itibarla belediye başkanlığımızda iş ve işlemlerinin mevzuata ve norm kadro standartlarına uygun hale getirilebilmesi amacıyla Yapı Kontrol Müdürlüğü isminin değiştirilerek Afet İşleri Müdürlüğü olması ve birinci dereceli Yapı Kontrol Müdürlüğü kadrosunun iptal edilerek bir adet birinci dereceli Afet İşleri Müdürlüğü kadrosunun ihdas edilmesi, ismi değiştirilen müdürlüğün bütçe, personel ve görev tanımlarının çıkartılacak yönerge ile düzenlenmesinin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 48. maddesine istinaden Belediye Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması. 8. konumuz Şanlıurfa İli Haliliye İlçesi Üçgöze Mahallesi Masumiye Mevki 101 ada 4 numara parselde bulunan taşınmaz üzerinde yenilenebilir enerji santrali GES alanı yapılacağından bahsedilmiş olup bahse konu taşınmaz üzerinde yapılacak olan yatırımın sürecinin kısaltılması adına 1/5000 Nazım İmar Planı ve 1/1000 uygulama imar planlarının beraber onaylanması için Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde 1/1000 uygulama imar planı onama yetkisi verilmesi talep edilmektedir. Bu talep doğrultusunda Büyükşehir Belediye Yasası gereği Haliliye Belediye Meclisi yetkisinde olan 1/1000 uygulama imar planı onama yetkisinin Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Meclisi'ne verilmesi konusunun Belediye Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması. İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen raporlar. Okuyayım başkanım bunları. 04.03.2025 tarihi ve 48 sayılı BMK ile ilgili Haliliye ilçesi Sultan Fatih Mahallesi 808 ada 17 parçaya yönelik emsal ve kat adedi sabit kalmak şartıyla yapı yaklaşma mesafelerinin düzenlenmesi, uygulama plan değişikliği ilgili İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporu ekte sunulmakta olup belediye meclisinde görüşülmesi. 10 04.03.2025 tarihi ve 49 sayılı BMK ile ilgili Haliliye ilçesi Veysel Karani Mahallesi 1610 ada 3 parçaya yönelik emsal ve kat adedi sabit kalma şartıyla plan notunun düzenlenmesi, uygulamaya plan değişikliği ilgili raporun görüşülmesi. Son olarak 08.04.2025 tarihi ve 68 sayılı BMK ile ilgili Haliliye ilçesi Mimar Sinan Mahallesi 6934 ada 10 parsele yönelik emsal ve kat adedi sabit kalma şartıyla yapı yaklaşımı mesafeler ve yapı nizamının düzenlemesi, uygulama plan değişikliği ilgili raporun görüşülmesi başkanım.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gündemimizin diğer maddelerine devam edelim.
Önergeler Başkanım, birinci önerge Vedat Karaoğlu, İbrahim Hayri Yetkin, Ahmet Yüksüz, Ahmet Oruç, Hikmet Dolap, Ömer Karakutsay ve Mahmut Keskin Bıçak meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen madde bağımlılığıyla mücadele konusunda sosyal ve sanatsal faaliyetler düzenlemesini sağlamak, madde kullanımının oranını düşürür mü? Bu faaliyetlerin bireyler üzerindeki sosyal ve psikolojik etkisi nasıl olur önergesinin Madde Bağımlılığı Mücadele Komisyonu, Sağlık ve Çevre Komisyonu'na havale edilmesi. İkinci önerge İbrahim Halil Kaya, Mehmet Tatlı, Şahin Demirel, Zeynel Tavaş, Mahmut Mehmet Tanı ve Erdal Deniz meclislerimiz tarafından teklif edilen ailelerin ekonomik olarak güçlenmesi için yerel yönetimlerin hangi destek mekanizmaları bulunmaktadır önergesinin Kadın ve Aile Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilmesi. Üçüncü önerge Ahmet Demir, Ahmet Demirkan, Ahmet Akagündüz, Mehmet Salih Kırmızı, İbrahim Felhan, Çiğdem İstek ve Hasan Yavuz meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen engelli bireylerin yaşamlarını kolaylaştıracak çalışmalar nelerdir önergesinin Engelli Komisyonu'na havale edilmesi. Son önergemiz Fuat Şenbayram, Mehmet Sadık Altay, Demet Saçgüven, Ali Emir, Hamit Yıldız ve Cuma Demir meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen geleneksel el sanatlarının unutulmaması için ne tür çalışmalar yapılıyor, turistler açısından etkileri nelerdir önergesinin Kültür Turizm Komisyonu'na havale edilmesi başkanım.
Evet kıymetli meclis üyelerimiz, ilgili dört önergenin komisyonlara havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2025 Nisan Meclisi'nde meclis üyelerimiz tarafından İhtisas Komisyonu'na havale edilen önergenin cevapları: birinci önerge Mehmet Sadık Altay, Paşa Karakuş, Erdal Deniz, Hikmet Dolap, Hasan Yavuz, Ahmet Yusuf, Mahmut Mehmet Tanlı meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi şöyle sunulan hizmetler nelerdir önergesinin Kadın ve Aile Komisyonu'na havale edilmiş olup şiddete maruz kalan kadınlara, çocuklara ve diğer canlılara psikolojik, hukuki ve sosyal destek, eğitim desteği, sosyal desteği, sağlık desteği sağlayan kurumlardır. Güvenle barınabilecekleri imkanlar sunar, koruma kararlarının alınmasına yardımcı olur ve ihtiyaç halinde ilgili kurumlara yönlendirir. Yapılan araştırma neticesinde önerge rapora bağlanmıştır. İkinci önergenin cevabı Fuat Şenbayram, Mehmet Emin Ataş, Ali Emir, Zeynel Tavaş, Emre Karaçizmeli, Mehmet Salih Saraç meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen sağlık hakkı nedir ve neleri kapsar, engellerimiz için sağladığı haklar nelerdir önergesinin Sağlık ve Çevre Komisyonu ve Engelli Komisyonu'na havale edilmiş olup bireylerin fiziksel ve ruhsal sağlıklarını koruma, geliştirme ve sağlık hizmetlerinden eşit şekilde yararlanma hakkıdır. Bu hak hem bireysel hem de toplumsal düzeyde sağlık hizmetlerine erişimi kapsar ve insan haklarının temel taşlarından biridir. Engellere özgü düzenlemek yoluyla korunur. Engellere sunulan temel haklar şunlardır: Eğitim hakkıyla uygun ortamlarda öğrenme imkanı sağlanır. Sağlık hizmetlerinden tam ve erişilebilir şekilde yararlanabilirler. İş hayatında eşit fırsatlar sunularak istihdam edilmeleri desteklenir. Yapılan araştırma neticesinde önerge rapora bağlanmıştır. Üçüncü önerge Ömer Faruk Aksoy, Osman Karaağaç, Hamit Yıldız, Cuma Demir, Ahmet Oruç, Mehmet Sadık Kırmızı, İbrahim Ferhan meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen madde kullanımında koruyucu ve önleyici faktörler nelerdir önergesinin madde bağımlılığı ile mücadele komisyonuna havale edilmiş olup madde kullanımını önleyen koruyucu faktörler bireyin güçlü bir özgüvene sahip olması, stresle başa çıkabilmesi ve sağlıklı sosyal ilişkiler kurabilmesiyle başlar. Aile içinde destekleyici bir ortam, açık iletişim ve net kurallar bulunması da çocuk ve gençlerin madde kullanımından uzak durmasını sağlar. Ayrıca olumlu arkadaş çevresi, spor ve sanat gibi yapıcı uğraşlar bireyin riskli davranışlardan uzak durmasına katkı sağlar. Yapılan araştırmalar neticesinde önerge rapora bağlanmıştır. Dördüncü önerge Demet Saatçı Güven, Hamza Çiftçi, Çiğdem İstek, Abdurrahman Tanrıverdi, Seyfettin Demir, Mahmut Keskinbıçak meclis üyelerimiz tarafından teklif edilen kültür türleri nelerdir, kültür ekonomisi nedir önergesinin Kültür Turizm ve Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilmiş olup madde kültürü, manevi kültür, popüler kültür, yüksek kültür, halk kültürü, kültür ekonomisi, kültürün ekonomik değerini ve kültürel faaliyetlerini ekonomik üzerindeki etkilerini inceleyen bir alandır. Bu ekonomi sanat, medya, eğlence, tasarım ve diğer kültürel ürünlerin üretimi, dağıtımı ve tüketimiyle ilgili faaliyetleri kapsar. Kültür ekonomisi, kültürel faaliyetlerin ticaretini, yaratıcı endüstri ve kültürel mirası işler. Yapılan araştırmalar neticesinde önerge rapora bağlanmıştır.
Bitti mi?
Evet başkanım.
Buna oylama lazım mı? Değil.
Evet başkanım.
Evet, ilgili raporların kabul